Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlere yapmış olduğum denge materyalini göstereceğim. Denge materyalini göstermeden denge nedir onu açıklayayım sizlere. Bir nesnenin veya bir insanın devrilmeden durma halidir denge. Şimdi sizlere yapmış olduğum denge materyalini göstereceğim. Ben bu denge materyalini bir oyun üzerinden oluşturdum. Şimdi materyallerimizi tanıyalım. Şimdi bu materyalde tekerlekli sandalye görevini görecek bir masa sandalyemiz var. Ben bunu nasıl yaptım? Bizim eski bir dolabımız vardı. Onun kapağını sökmüştük bir ara. Sonra onun altına 4 tane gri tekerlek almıştık. Onu vidaladık şöyle. Sonra üzeri renklensin diye mavi mukavva kartonu yapıştırdım. Sonra diğer malzemelerimiz ip, top ve ben bunu boyamıştım bir ara. Tahtamız, sarı tahtamız. Şimdi oyunumuzu tanıtayım sizlere. Ben bu ipi kapıya bağlayacağım. Sonra bunun üzerine topu durdurarak biz bu masanın sandalyenin üzerine bineceğiz ve kendimizi çekeceğiz. Ve topu da düşürmemeye çalışacağız şurada. Şimdi oyunumuzu oynayalım. Biraz sonra anlarsınız. İpimizi kapıya bağladık. Şimdi topumuzu tahtanın üzerine dengede tutacağız ve oyunumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi topumuz dengede tutuldu ve kendimizi çektik. Oyunumuz bu kadardı. Görüşmek üzere çocuklar.